Buraya giremeyiz babam. Cehenneme girmek buraya girmekten daha kolay ha.
Dünyadaki en kolay şey zaten cehenneme girmek.
E ben de onu diyorum babam işte. Burası zor yani.
Tekin, uzatma. Önder arkadaş, biz 3 gündür burada beklemekten ağaç olduk. Umarım da seni buraya boşu boşuna getirmemişizdir. Edindiğin bilgileri söyle.
Boran Baba, tek bildiğim burası istihbarat tarafından korunmuyor.
Bu kadar tim kimin adamı o zaman?
Hepsi CIA'nin adamı. Burası özel misafirhaneleri. Binanın bütün şeması elimde. Ama içeriye giremedikten sonra ne faydası var bilmiyorum.
Biz elimizdeki ekiple bu kaleyi düşüremeyiz beyler.
Kaleler içeriden mi fethedilir değilsin Farim?
Öyle dememiştim. Ama ille olumlu tarafından bakacaksan doğrudur.
Vallahi ben Fahri babama sonuna kadar katılıyorum.
Olumlusuna mı olumsuzuna mı Tekin?
Olumsuzuna babam. Olumlusuna Hurşit abi katılıyor. Ama benim de bir fikrim var. Belki havadan girilebilir.
Ne diyorsun lan sen gerizekalı? Nevşehir'den balon mu getireceğiz buraya? Gün doğarken kadeh tokuşturup havalanacağız, sonra tepelerine mi ineceğiz?
Vallahi babam ben Eskişehir'den bir paraşüt ekibi getirebilir miyizin peşindeyim aslında.
Ulan uşaklar bana bakın.
Baktı Hurşit.
Elimizde ne kadar repeket, roket atar varsa buraya getirelim. Buranın çevresinde taş üstünde taş bırakmayalım.
Önder CIA diyor. Duymuyor musun Hurşit? İlla ki buranın gizli bir çıkışı vardır. Bir dehlizden bir yerlere çıkılıyordur.
Önder şema diyordun. Senin elindeki şemada dehlizler gözüküyor mu? Bir çıkış varsa bir giriş de vardır mutlaka.
Kanalizasyon gibi görünen yerler var. Ama bu gerçekten öyle mi? Yoksa dehliz mi? Bunu anlamanın tek bir yolu var.
Ben o yola gitmem kardeş. Merak eden varsa buyursun gitsin.
Ölürüm daha iyi. Arkamızdan ne yoluna gittiğimizi konuşacaklar, rezil olacağız.
Tekin kıpırdama bir yere. Vallahi vururum seni. Gerekirse senle Önder gireceksiniz oraya.
Benim senin için giremeyeceğim yer yok. Da benim daha derin bir fikrim var.
Derin derken Tekin,
Bu işin ustası yani. Seni de çok sever ha.
senin kafanda zaten bütün dünya bana hayran. Kimmiş?
Artezyenci Şükrü diyorum babam. Hatta ona ilk delme makinesini de sen almıştın.
Hatırlamıyorum Tekin. Hatırlamıyorum.
Çok büyük işler yapıyor bu. Hatta yeni böyle radyasyonlu bir alet almış. Tutuyor. Su nereden gidiyor, nereden gitmiyor hepsini görebiliyorsun.
Tamam o zaman ara bu Şükrü'yü. Aletini edevatını alsın gelsin. Bakalım kanallarda su mu var yol mu var?
Emrin olur babam.
Ben farelerle galeriye gidiyorum. Haberdar edersin beni.
Babam, siz şimdi galeriye gidince depoya inersiniz. E orada telefon çekmiyor. Ben nasıl haber vereyim sana?
Tekin Bey, bir zahmet gelirsin.
Haklısın babam.
Tekin'e mi devrettin o pis işi?
Ya Tekin kurnazı elini taşın altına sokar mı hiç? Elin taşıyla elin kuşunu vuracak işte.